Bir kapının önünde bekleriz bazen. Açıldığı an kaderimizin sonsuza dek değişeceğini bilmeden.
İyi geceler.
İyi geceler. Girsene içeri, seni bekliyordum.
Bazen sadece tek bir adım atmak, sadece tek bir eşiği geçmek hatalar zincirinin ilk halkasını oluşturur da. Ruhumuz duymaz. Sinan da geçmişine geri dönecek olsa o eşikten adımını belki de hiç atmazdı.
Buyurun.
Merhaba.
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 Ee, kusura bakmayın, rahatsız ettim ben. Galina.
Ha o mu? Ee, biz buraya yeni taşındık da değiştirmeye fırsatımız olmadı. Kapıcıya sorun isterseniz, o daha iyi bilir.
Tamam. Teşekkür ederim tekrar, kusura bakmayın. Kolay gelsin.
Sağ olasın.
Usta, ben sana birini soracaktım ama. Galina Cates, tanır mıydın onu?
Şu ölen kadını mı diyorsun?
Evet.
Akrabası falan mısın?
Yok. Yok değilim.
Ee, tanırım ama az. Yazık. Kim öldürdüyse kadıncağızı.
Geleni gideni çok muydu peki?
Bilmem orasını. Daha önce de polis bu tip şeyler sordu ama... Bana bak. Yoksa sen de mi polis?
Yok yok, ben polis değilim. Sağ olasın, kolay gelsin.
Bir şey değil. Allah Allah. Seni bir yerden gözüm ısırıyor ama...
Nermin! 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 Nermin ne oldu sana? Nermin! Nermin cevap ver! Nermin iyi misin? Nermin!
Anne? Ne oldu anneme?
Kerem hemen hastaneye yetiştirmemiz lazım.
Ne yaptın ona?
Saçmalama Kerem, ne yapacağım? Geldiğimde burada böyle baygın yatıyordu. Çekil önümden.
Sen yaptın bunu anneme.
Kerem lütfen sakin ol. Bak şimdi bunları konuşacak zaman değil.
Annemin polise gitmesinden korktun. Suçun ortaya çıkmasından korktun.
Kerem lütfen saçmalamayı keser misin? Derhal ambulans çağırmamız lazım.
Ben dün kavganızı duydum. Annem ölen kadının dişlerinden bahsediyordu.
Kerem yarım yamalak duyduklarından bir anlam çıkarmaya çalışma.
O kadını sen öldürdün. Katilsin sen, katil!
Kerem saçmalamayı keser misin? Derhal annene ambulans çağırmamız lazım. Bana yardım et.
Çek elini, dokunma anneme!
Kerem sana önümden çekil diyorum.